Worlds 2020 yarı finallerinde Kore takımı DAMWON Gaming, Avrupa takımı G2 Esports'u yerle yeksan etti. G2'yu 3-1 yenerek finale adını yazdıran DAMWON, son maçı 18 dakikada bitirerek resmen şov yaptı. Serinin MVP'si Leona, Sett ve Braum'la yıldızlaşan destek oyuncusu BeryL oldu. Alpern, çeyrek finaldeki saçma DRX ve Gen.G maçlarından sonra DAMWON Gaming G2 serisi şimdi ilaç gibi geldi ve daha en az iki maç daha izleyeceğiz. Holy Phoenix, G2 Mega Turbo Inter çıktı. G2, Mikyx tagleyerek gerçekten iyi bir liderim. 7 tanrıya yemin ederim ki oyuncularıma asla aşırı baskı yapmam. Özellikle de genç ve deneyimsiz iseler. Bir daha bu kadar çok feedlersen seni Türkiye Ligi'ne takas edeceğim. Ben iyi ve adil bir liderim. Hetze, LCK, sen ait olduğun yere alalım lütfen. Ragnar, what the fuck? Ton balıklı makarna. FPX'in finalde G2 Esports'u 3-0 yenmesi mi yoksa bu son maç mı daha büyük hezimetti emin değilim. Only 35. G2 bu seriden sonra kadro değişikliğine gidecek gibime geliyor. Trial Banre. Her oyun biri soft int'i koyuyor yalnız. Bu sefer kurban Mikyx. Elwind. G2 üzgün surat. Gelios. Hala önümüzde bir yıl daha var. Bölgemizin intikamını alacağım.